Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte lityum iyon on sekize altı yüz elli pilleri şarj eden bir proje yapacağız. Bu projeyle e, alakalı kullanacağım malzemeler. Öncelikle size şu e, cihazdan bahsetmek istiyorum. Şu cihaz e, T P kırk elli altı diye adlandırdığımız e, üç nokta yedi volt e, lityum iyon pilleri e, şarj etmeye yarıyor. bir amper güçle pilleri şarj ediyor. Malzemelerimiz arkadaşlar, şarj edebileceğimiz, e, ben üçlü yapacağım. üç tane lityum iyon pil on sekiz e, altı yüz elli dediğimiz, e, bir adet e, lehim, lehim pastamız, üç tane şöyle göstereyim, on sekiz altı yüz elli dediğimiz pilleri şarj edeceğimiz pil yatağımız, bir tane e, küçük yan keskimiz var. İşaretleme yapmamız için kurşun kalemimiz var. Kabloları sıyırmak için şöyle bir aparatımız var. Dilerseniz e, projemizi yavaş yavaş yapmaya başlayalım. Havyamızı ısıtmaya başladım. Arkadaşlar, pil yuvalarımızın bütün uçlarını lehimledik. Şimdi şarj modüllerimizi lehimleyeceğiz.
Arkadaşlar bunları lehimlerken artı eksi kutuplarına kesinlikle dikkat edelim. Birinci modülümüzü lehimledik. Şimdi ikinci modülümüzü lehimleyeceğiz. Evet, ikinci modülümüzü de lehimledik. Evet, üçüncü modelimizi de lehimledik. Arkadaşlar şimdi lehim işlemimiz şimdilik bitti. Ee, şunu göstermeyi unuttum size. Şarj cihazını şu kutuya yapmayı düşündüm. Şöyle tek tek koyup bunların işaretlemesini yapalım. Silikon makinemiz bu arada ısınıyor. Silikon makinemiz ısınırken biz de bu arada şuradan arkadaşlar bunları paralel bağlayacağız. Bunları tek tek buraya monte edeceğiz. Bunları tek tek buraya monte edeceğiz. Daha sonra şunları buraya sabitledikten sonra eksi kablonun eksileri, artı kablonun da artıları birleştirip tek modül, tek adaptörle bütün modülleri çalıştırabileceğiz o zaman. Herhangi bir telefon şarj cihazını bunlarla çalıştırabilirsiniz. beş volt zaten telefonlarımız da genelde beş voltluk şarj e, adaptörlerle şarj oluyor. Bunu e, paralel bağlamamdaki amaç yani hepsine tek tek ayrı ayrı adaptör bağlanmaması. Yani bunların bunları ben e, paralel şekilde bağladığım zaman tek bir adaptörle, dolayısıyla diğer iki modüle de enerji gittiği için üç pil tek adaptörle şarj olmuş olacak. Şimdi şunlara da ufaktan bir lehim yapalım.
Şimdi bunların tek tek montajını yapalım. Evet arkadaşlar, eksi ve artı olarak bunları paralel bir şekilde bağladım. Şu boşta kalan kablomuzu da bantlayalım. Evet arkadaşlar, fazla kalan kabloları da kesiyoruz. Evet. Bağlantılar şu şekilde arkadaşlar.
Şunları biz zaten e, artı, artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi diye bağladık. Her pil yuvasını ayrı ayrı modüllere bağladık. Birinci modülü birinci modüle, ikinci modülü e, ikinci pil yuvasına, e, üçüncü pil yuvasını da üçüncü modülümüze bağladık. Artı eksi şeklinde. E, tabii biz bu paralel bağlantıları yapmamış olsaydık üç tane telefon adaptörü gerekecekti bize her bir pili ayrı ayrı şarj edebilmemiz için. Ama ben e, bunları paralel bir şekilde bağladığım için tek bir e, modülden diğer modüllere de güç geçmiş olacak. Dolayısıyla diğer iki pilimizi de şarj etmiş olacak. Şimdi pillerimizi şarj etmeye başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi her üç modülümüze de enerji gelmiş oldu. Her üç modülümüzü de tek bir adaptörle çalıştırmış olduk. Şimdi tek tek pillerimizi tak takalım. Evet, birinci pilimizi şu an şarj etmeye başladı. Kırmızı ışık yandı. Evet, üçüncü pilimizi de şarj etmeye başladı arkadaşlar. Daha sonra bu kırmızı led sönüp mavi led yandığı zaman pilimizin tam şarj olduğu anlamına geliyor. Yani ben şöyle bir kutu içinde yaptım. Buraya yedek pillerimi koyabilmek için. Yani dileyen herhangi bir tahta parçasına da yapabilir. Şöyle mesela bir tahta parçasının üstüne pil e, yuvalarını yerleştirip daha sonra önüne modelleri yapıştırıp şöyle bir tahtaya da yapılabilir. Ama ben e, yedek pilleri de kutunun içinde saklayabilmem için böyle bir kutu aldım. Bu kutu da ucuz, yani dört liraya aldım kutuyu. Modüller arkadaşlar, modüller aynı şekilde. E, bu modüller de e, iki buçuk liraya internetten bulabilirsiniz. Yani evde kendi e, şarj cihazınızı kendiniz yapabilirsiniz. Dolayısıyla bunu ben e, üç modül olarak tasarladım. Yani dileyen bunu dörde, beşe, altıya çıkarabilir. Böyle bir tasarım yaptım.
Şöyle pilin birini çıkardığım zaman gördüğünüz gibi mavi ışık yanmaya başladı. Bu diğer yedek pillerimi de ben böyle şu kutunun içine koyup saklayabilirim. Ee, dolu olanları mesela yedek olarak orada bulundurabilirim. Tekrardan takayım. Evet, tekrardan kırmızı yanmaya başladı ve e, pillerimi şarj etmeye devam ediyor. Başka videolarda görüşmek üzere. Videolarımın devamı için lütfen abone olup ve like atmayı unutmayınız. Teşekkür ediyorum. Kalın sağ, sağlıcakla.